Yüz evet ve bir sürü torba çıktı görmüş olduğunuz üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X oynuyoruz. Pet Simulator X'te dostlar yeni bir güncelleme geldi. Ve güncelleme ile arkadaşlar ilk bölgede banka geldi. Ve artık şuradaki açmış olduğumuz arkadaşlar kutuları böyle arkadaşlar buralardan torbalar çıkıyor görüyorsunuz. Ve bu torbalar sayesinde hem elmas hem de dostlar para kasabiliyoruz fazla bir şekilde görüyorsunuz. Hatta bir tane daha geldi. Hatta şunu açalım. Ve bu küçük olanlar artık dokuz yüz elli B olmuş güçleri dostlar. Büyüklerin ise iki nokta sekiz mi üç mü ne T'ydi sanırım. Yani bu güncelleme güzel olmuş. Görüyorsunuz, hemen açalım şöyle. Bakın gelmiyor zaten açtıkça. Açtıkça dostlar daha fazla torba gelecek. Hatta bakalım, görüyorsunuz iki tane çıktı bu sefer torbadan. Hemen bu torbaları topluyorum. Ve param hızlı bir şekilde artıyor. Şuraya atalım hemen. Şunu attık bakalım. Hemen buradan gelecek arkadaşlar şimdi. Hemen şöyle bakalım, bekleyelim. Açsın petlerimiz. Petlerimiz açtığında hemen torbayı göreceğiz. Ve görüyorsunuz bu sefer büyük bir torba geldi. Hemen şurayı açıyorum. Şimdi şunu da açalım bakalım. Hızlı bir şekilde petlerimizi açsın arkadaşlar. Ve görüyorsunuz ki yeni güncellemeyle böyle güzel bir özellik geldi ve kolay şekilde elmasla kasabilirsiniz. Hatta şöyle arkadaşlar göstereyim ben sizlere. Evet, şu an görüyorsunuz zaten torbalar geldi. Hemen hatta şuradan şunu da açalım. Şuradaki torbalar da gelsin. Görüyorsunuz torbalar çıktıkça çıkıyor. Hatta şunu da açalım bakalım. Sürekli torba geliyor. Şu kutu genellikle şu chat, eee, şu şeylerden geliyor. Hediye kutularından. İçi para dolu sandıklardan ve bazen de arkadaşlar hediye kutusu da gelebiliyor. Oradan da size oyundaki triple coin, triple damage, ultra lucky boost ve super lucky boost filan veriyor dostlar. Onları alabilirsiniz o şekilde. Hemen şimdi şuradan toplayalım bakalım. Şuradan şöyle göstermiş olayım torbaları da. Hatta görüyorsunuz bana geldi torbanın birkaçı. Hatta bakın yaklaştıkça bana doğru geliyor torbalar. Hemen bunları da aldık ve yedi K elmasımız oldu. Hemen şundan şöyle yapalım. Bakıyorum etrafta, şunu açalım mesela. Bunu açtık, bundan evet bundan bir tane torba çıktı. Görüyorsunuz zaten kese, para kesesi sanırım. Ben öyle diyorum. Hemen şurayı açalım bakalım. Buradan da çıkmadı daha. Bakıyorum başka nerede var. Hemen şöyle açalım bakalım şunu. Bakın görmüş olduğunuz üzere çıktı. Şunu da açalım. Görüyorsunuz çıkıyor arkadaşlar. Etraflara atıyor. Şunu da aç hemen. Torbalar çıksın bir sürü. Görüyorsunuz zaten bayağı bir torba çıktı. Hemen şunları alalım. Şöyle görüyorsunuz fazla para da veriyor. Torbalar ve şey de veriyor dostlar. Elmas da veriyor. Görüyorsunuz. Gördünüz zaten. Görmüş olduğunuz üzere elmas geldi. Hemen şurayı açalım. Şunu açalım bir de. Buradan gelmedi torba. Bakın şimdi. Hediye kutusu çıksın. Onu göstermek istiyorum. Hediye kutusu daha çıkmadı. Çıkarsa onu göstereceğim sizlere. Hadi bakalım. To- çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Torba çıkıyor hep dostlar. Hediye kutusu çıksa onu da gösterecektim ama Şu an çıkmıyor. Başka yerde bakalım, büyükleri de düşmüyor ki. Büyük düşse bir tane onu göstereceğim de. Büyükler yok dostlar şu anda. Büyük geldiğinde ama onu da size gösteririm bir dahaki videolarımda. Hemen şöyle bir açalım bakalım. Bu, bu arada hızlı bir şekilde ben dün arkadaşlar geldi bugün ve hızlı bir şekilde ben gem kasabildim, görüyorsunuz zaten. beş milyon dokuz yüz yirmi beş bin oldu gemimiz. Hızlı, çok hızlı bir şekilde kasabiliyoruz. O yüzden çok iyi arkadaşlar. Bazen şunlardan da çıkıyor. Şu yerdeki normal paralardan da çıktı bana. Hemen şuradan şunu açalım. Bakalım buradan çıkacak mı? Buradan görüyorsunuz ki büyük bir torba çıktı. Hemen hatta şuradan şöyle bir tane daha açalım. Şuraya da gitsinler, açsınlar. Hemen onu açsınlar. Görüyorsunuz büyük hali geldi. iki nokta sekiz T'ydi sanırım. Göremedim tam. Şu an bir kırk yedi kaldı. Hemen arkadaşlar görüyorsunuz şu torbayı da toplayalım hemen. Ya dokuz K gem geldi, görüyorsunuz elmasımız oldu. Hemen şuradan arkadaşlar şu açılsın bakalım. yüz evet ve bir sürü torba çıktı görmüş olduğunuz üzere. Bir sürü çıktı, hem de çok fazla. Hemen şunları da şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Çok fazla bir şekilde çıktı torbalar. Tekini topladım. Şöyle hatta şurada bir şey yapalım. Poz verelim torbaların yanında, güzel olur. Evet, görüyorsunuz zaten. Bu şekilde torbalar çıkıyor dostlar. Yani bu videomda bu kadardı. Sadece size güncellemeden haberdar etmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer dostlar videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp yeni videolarımdan da haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.